Money, money, money. Money, money, money.
Crazy about my money.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir günde yeni bir sayfayla karşınızdayız ve ilk aracımızı sizinle tanıştırmak istiyorum. Kendisi kendi sınıfına ismini vermiş Jeep Renegade. Jeep'in bizimle tanışması biraz farklı oldu. Bizim kendi bir aracımız vardı. Trafik kazasına karıştık. Biz karışmadık daha doğrusu. Bizi dahil etmiş <laughs> oldular. Buna istinaden bize verilmiş nakil araç, ikame araç ve bu ikame araçla biz hemen hemen 15 günümüzü geçirdik. Bunun doğrultusunda size bunu tanıtmak istedim. Bu fikir böylelikle ortaya çıktı ve şu an hepimiz bu sayfadayız. Bizi takip edin ve takipte kalmayı unutmayın. Şimdi gelin hep birlikte aracımızı tanıtalım. Aracımız Jeep, dediğim gibi imzasını 7 bölmeli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölmeli ızgarasıyla taşıyor ve iki taraflı farlıyla beraber imzayı bu şekilde atmış bulunuyor. Aracın hava kanalları şu alt kısımlardan, şu plakanın üstünde tampon olan kısımdan ve plakanın altındaki kısımdan olmak üzere ayrılıyor. Bunun haricinde sis farları tampona nakledilmiş kısımda ve Jeep'lerin olmazsa olmazı Jeep'e ait ve Amerikan Chrysler grubuna ait sert imzalı mizaçlarda kedi göz farları mutlaka barındırıyor. Çamurlu kısmına geldiğimizde burada kompakt sınıfta, SUV sınıfta araçlarda olmazsa olmaz plastik dodiklerimiz, kare çamurluk ve lastikler. Burada aslında 17 jant bir lastiğe sahibiz. Kare bir çamurluğun olması lastiğin ufak ebatta gözükmesine sebebiyet veriyor. Aslında 17 jant var üzerinde, kışlık lastik var. Dişler de o kadar büyük olmasına rağmen hala bir küçüklük göze batıyor açıkçası. 16'ymış gibi gösteriyor en azından. Bunun dışında geldiğimizde şöyle gösterelim. Kapanabilen adaptif bir aynamız var burada. Otomatik olarak kapanıyor. Arabamız 2020 model bu arada. Paketini söylemeyi unuttuk. Longitude paket olarak geçiyor. Anahtarsız kullanma özelliği mevcut. Bu şekilde kitleme ve açma özelliklerimiz var anahtarsız bir şekilde. Aracımız 2020 model 1.6 Multijet, Multijet 2 olarak geçiyor hatta. 2014'ten sonra Türkiye'de üretilmeye başladı. Koç tarafından Türkiye'ye geldi ve burada devam etmeye başladı. Multijetler evet, aşina olduğumuz fiyat grubuna ait bir motor. Aracın ağır olmasına rağmen motor kesinlikle kendini karşılayabilen bir yapıya sahip. Ben hiçbir şekilde aracın performanssız kaldığını görmedim. Bunlara daha sonrasında motor inceleme kısmında tekrar değineceğiz. Aracımızda uzaktan anahtarla anahtarsız kontrol sistemi var. Kapıyı açma ve kapama şeklinde gösterebilirim. Şu şekilde açma ve kitleme butonları yer alıyor.
Jeep'e tekrar değinmek üzere devam edecek olursak, imzalarını her yerde barındırmayı seven ve imzasını kesinlikle araçta gösteren bir firma, bir marka. Bunu hoparlörlerinden kilit kısımlarına kadar görebiliriz. Önde yer alan ızgaraları her yerde muhakkak barındırıyor. Detaylar her yerde mevcut. Bu zaten ses sistemi olsun, işte aracın birçok kısmında tekrar göstereceğiz bunları. Bu detaylar yer alıyor. Tamam mıyız? Arkaya gelecek olursak açılmıyor. <laughs> Arkaya gelecek olursak şu an ön koltuk bana göre ayarlı. Ben 1.83 boyundayım. Ben bundan önce B sınıfında şöyle bir araç Nissan Juke kullandık. Hatta balayına da onunla gitmiştik. Araçtan gayet memnun kalmıştık motor olarak da. Aracın şikayet ettiğimiz tek kısmı iç hacmiydi. Ben önde oturduğum zaman arkada kesinlikle bu kadar bir ayak payım yer almıyordu. Şu anda da evet rahat değilim. Yani diz mesafem hiç yok. Lakin Juke'a göre ve tavan yüksekliğine göre kesinlikle iç hacmi bir miktar daha geniş. Ve şurada şanzıman üstüne getirdiğimizde şanzıman boşluğunda kesinlikle biri daha oturabilir, rahatlıkla oturabilir. Arkada yer alan sadece bir USB şarjımız var. Onun dışında 2020 paketlerde ortada bir konsolumuz mevcut değil. 2021 sonrasında konsollarımız üretilmeye devam etti. Bunun dışında burada başka değinebileceğim arka üçlü koltuk ikili şekilde yatıyor. Sürücü arkası ikili ve diğer taraf tekli olmak üzere şöyle gösterebiliriz. Yatabiliyor. Can can sırası değil.
Nefes nefese kaldım diyor. Ne emeklerle çekiliyor bu videolar.
<laughs> Bu da işin kamera arkası. Ya araçta aslında şöyle bir durum var işte arkasındaki değinebileceğim fazla da bir şey yok. Nissan Juke'tan aslında örnek verdim. Sınıfları aynı çünkü. B sınıfı bir araç olarak devam edersek Nissan Juke'a göre pick-up'ımız daha büyük Juke'a göre. Tekrardan başlıyorum. Kare dodiklerimiz ve kare çamurluklarımız buradan devam ettikten sonra bagajımıza geliyoruz. Burada bizi Renegade sınıfının stopları karşılıyor. Detayları yine ben burada göstermek isterim. Izgaralarımız ve farlarımız yine imzası burada yer alıyor. Ona istinaden devam etmek gerekirse Bagaj kapağını açtığınızda burada yine bir imzamız var. Yine ızgaralar, yine farlar ve yine Jeep. İmzayı atmayı çok seven bir araç. Çok kendim için buradayım dercesine kendini tanıtmayı seven bir araç ve kesinlikle kendi sınıfı olan bir araç. Çünkü sınıfına ismini veren bir araç. Yani bunun daha ötesi yok bence. Araç dediğimiz gibi 15 gündür bizimle. Hatta güzel bir 14 Şubat geçirmemize vesile oldu. Bizimle bir romantik anlar yaşamış oldu. Şimdi tekrar araca dönecek olursak. <laughs> Tampon kısmında 2 adet park sensörümüz mevcut. Difüzör boşlukları. Burada difüzöre istinaden çeki demiri kapağı koymuşlar ve 2 adet sis farımız mevcut. Yan tarafa gelecek olursak yine kare stop dodiklerimiz devam ediyor. Çamurluğumuz aynı şekilde devam ediyor. Burada bir depo kapağımız mevcut. Dizel aracımız Multijet, fiyattan istinaden alışkın olduğumuz bir motor grubu ve bununla birlikte burada bir AdBlue'umuz mevcut. Tekrar arka koltuklara gelecek olursak benim gibi 1.83'lük bir insana eğer önde de aynı şekilde oturuyorsa arkada diz boşluğu kalmıyor. Bunu göz önünde bulundurarak tercih edilmesi gereken bir araç. Bunun dışında araçta sunroof bulunmuyor. Tavana gelecek olursak tavan çıtaları siyah plastik yapılmış. Yani aracın kapakları yani mesela depo kapağı gümüş olarak devam edilmiş ama detaylar yine aynı şekilde devam ediyor. Yani tavan rayları, anten ve stop lambalarının çerçeveleri yine aynı şekilde çamurluk dodikleri siyah olduğu için kendini tamamlayan bir yapısı var aslında. Jeep'ler daha çok üretilme amacı Amerika'da askeri koşullarda benzinli olarak, benzinli motorlara tasarlanmış bir araç ve bununla birlikte sert, nasıl denir? Sert bir yapısı var. Yani aracın içi olsun, iç aksamı olsun, motoru olsun daha nasıl az zarar görür veya daha şurada benzetmeyi bununla yapabiliriz. Yani Volvo'da mesela bükülemeyen veya sert çizgileri olan bir araç. Yani Jeep'ler de aslında buradan yürüyebiliyor. Çünkü dediğim gibi askeri sınıfa mensup bir araç olduğu için istenilen model bu aslında. Tekrar gelecek olursak iç kapıyı açtığımızda burada kitleme düğmeleri aynı şekilde orta ızgaraları ile birlikte. Onun dışında burada bir hoparlörümüz var. Yine Jeep imzalı. Farlarımız ve ızgaralarımızla birlikte. İçeri sağ koltuğa oturduğumuzda size şöyle gösterebilirim. Burada bir tutma kolumuz mevcut. Arazi araçlarında işte içeri binerken yükseklikten dolayı tutunmasını sağlamak için yapılmış bir tutma kolu. İlk gördüğümde ben de bunu şaşırmıştım. Ama yüksek bir araçta veya diğer Jeep modellerinde çok kullanışlı olacağını düşünüyor olabiliriz. Bunun dışında burada iki adet mikrofonumuz mevcut.
Telefon, Bluetooth, multimedya özelliklerinden kullanmak için tasarlanmış. Sesi oldukça yeterli iletiyor. Bunun dışında <clears throat> size burada torpidoyu gösterebilirim. Kullanışlı bir torpidosu var. Oldukça aşağı açılan, şöyle gösterebiliriz. Torpidomuz mevcut. Onun dışında burada yer alan ufak bir cebimiz var. Sınıf araçlarda Mercedes, Audi grubunda, VOG grubunda bu cebimiz yer alıyor. Buna da bu eklemeyi yapmışlar. Aracın içine gelecek olursak, göğüste yer alan iki adet havalandırma ızgarası mevcut. Hareketli ızgaralar, açma kapama düğmeleri ve onun hemen altında yer alan multimedya sistemi. Multimedya sistemini geniş bir çerçeveyle yer vermişler. Bence bir upgrade veya bir güncelleme ile ekran daha büyütülebilir. Daha geniş bir ekranlı multimedya sistemi, hatta dokunmatik multimedya sistemlerine geçinebilir. Bunlara Tesla modeller deniyor. Belki bir güncelleme ile bunlar neden yer almasın? Aracımızda dijital klima mevcut değil. Bunları analog sistemler takip ediyor. Kontrolleri sıcak, soğuk ve fan ayarı burada yer alıyor. Onun dışında aracımız otomatik bir araç. Kesinlikle performanslı. Onun haricinde triptonik bir vites sistemi var. Artı eksi şeklinde kontrolümüz yer alıyor. Bununla birlikte elektronik bir el freni yer alıyor. Burada ESP kapatma ve start stop kapatma tuşlarımız yer alıyor. Bununla birlikte iki adet bardaklığa yer verilmiş. Bence burada bir kapaklı bardaklık yer alsaydı bizim için bir görsel tasarım olabilirdi. Mesela orada yine bir imzaya yer verebilirlerdi. Bununla birlikte şurada bir kolçağımız var. Hareketli kolçağımız. Vites mesafesine göre ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında gözlere gelecek olursak gizli bir gözleri var. Yani göz sistemine kesinlikle önem verilmiş. Sağ koltukta yer alan böyle bir paketimiz, böyle bir depo alanımız daha mevcut. Bence çok kullanışlı. Buna da burada yer verebiliriz. Onun dışında burada bir telefon alanımız mevcut. Genellikle bardaklık alanında kimse yan tarafa <laughs> yer vermiyor. Bardaklarınızı koyduğunuz zaman telefonları koyacak yer bulamıyoruz. Vitesin hemen önünde yer alan telefon gözlerimiz ve ufak bir alanımız daha var. Burada bir AUX'umuz var. Onunla birlikte 12 volt DC çıkış veren bir çakmaklığımız daha mevcut. Aracımızın direksiyonuna gelecek olursak Egea Fiat ailesinin vazgeçilmez direksiyon modellerinden biriyle yine birlikteyiz. Burada bir cruise kontrolümüz var. Bilgisayar ekranı kontrolcümüz var. Bluetooth telefon bağlantısı, açma kapama tuşlarına burada yer veriliyor. Onunla birlikte iki kadranımız mevcut burada. Kadranlar arası boşluk oldukça fazla. Sağ sol olarak kesinlikle yol esnasında, trafik esnasında sizin dikkatinizi dağıtmayacak bir boşluk bu. Bununla birlikte aradaki boşluğa sığdırılan dijital ekran Oldukça kullanılabilir, oldukça adaptif kullanılabilir bir ekran. Burada her şeye yer veriliyor. Radyatör sıvı sıcaklığından tutun, işte lastik basınçlarına burada görmeniz, kontrol etmeniz oldukça mümkün ve kolay kullanılabilir kılıyor. AdBlue'lu araçları ben genellikle sevmiyorum. Kamyonlarda ilk başta kullanılmaya başladı. Evet, çevreci, çevre dostu, emisyonun emilimini azaltabilecek bir yakıt. Lakin araçlardaki kullanımı ve motorun çalıştırma performansını düşürebilecek bir sistem. Bununla birlikte belki bir güncellemeye gidilebilir. Belki ilk videomda buna değinmem hoş olmadı ama benim sevdiğim bir sistem değil açıkçası. Ve <laughs> olmazsa olmazımız aslında araçlarda hepimizin biraz da gökyüzüne ulaşmayı, biraz da karanlık gecelerde yıldızları izlemeyi istediğimiz bir nasıl denir? Tavan sistemine ihtiyacımız var. Bu araçta bir sunroofumuz eksik maalesef. Olsaydı iyi olurdu dediğimiz sistemlerden birisi. Aracımız start stoplu dediğim gibi. Buna değinebiliriz. Arka ve ön sis farlarımız burada yer alıyor. Açma butonlarımız bu şekilde. Far mesafesi, yükseklik, alçaklığı buradan ayarlayabiliyoruz. Tekrar açma kapama tuşu butonu, gündüz farları ve akşam ledi olarak devam edebiliyor. İki kontrol kolumuz var. Bunun dışında diyebileceğim ekstra bir şey yok. Aracımızın iç ve dış detaylarına değindik ve sırada ne var? Tabii ki de Multijet 2 motorumuz var. Aracımız 1.6 Multijet 2 olarak geçiyor. Bu arada eşimin sevmediği şurada bir yağmur oluğu boşluğumuz var. Bu oluk kadınlar için genellikle sevilmiyor. Nedenine gelecek olursak, eğer arabalar fazla <laughs> yıkanmazsa oradan belli ediyor kendini. Oradaki biriken ne denir ona? Yapraklar <laughs> kendini her zaman belli eder. Burada bir Multijet 2 motorumuz var. Ben daha önce bir Egea kullandım. Egea'ların performanslarını seviyorum. İşin açığı Türkiye genelinde ve Türkiye şartlarında kullanılabilecek yakıt performans ve aile bütçesi olarak kesinlikle değerlendirilebilecek, kesinlikle düşünülebilecek bir motor. Motor kısmında değineceklerimiz bu kadar. Ufak bir detaylara daha yer vereceğim ama bundan önce şunu anlatmak istiyorum. Az önce bahsediyordum, ezan vaktine denk geldik. Benim dedem çiftçi. Eskiden traktörler tercih edilirken direksiyonun ön kısmında yer alan, yani kaput ve motorun yer aldığı bölümün ne kadar uzun olursa, traktörün de arkadan itişli olduğunu düşünürsek ağırlığın ön tarafta ne kadar uzun olduğunu ve aynı şekilde ağırlığın dağıtıldığını hesaplayarak traktörün daha iyi çekebileceği düşünülüyormuş ve kesinlikle bu düşünce yanlış bir düşünce değil.
daha bir performans arttırıcı olabiliyor. Bu araçta da aslında görecek olursak şöyle bir kaputu hafiften kapatarak size gösterebilirim. Hatta bunu sürerken de tekrardan göstereceğim. Çünkü aracı sürerken bu kaputu görmek gerçekten sizi güvende hissettiriyor. Geniş bir kaputumuz var, yüksek bir kaputumuz var. Bununla birlikte şöyle yaklaşacak olursak çamurlu kısımlarında yer alan şu boşluklar ve bununla beraber şişirilmiş şase kesinlikle kendinizi güvende hissetmenizi sağlayacak etmenler arasında yer alıyor. Bununla birlikte aracımızı çalıştıralım ve daha sonrasında yola çıkıp deneyimlerimizi tekrar sizinle paylaşalım. Dediğim gibi Multijet 2 kesinlikle alışılmış bir motor, kesinlikle Türkiye'ye ait bir motor. Ustaların sizi yanıltamayacağı bir motor. Gelin hep birlikte şimdi sizinle yola çıkalım. Aracımızı yolda performansını deneyelim ve tekrar detaylara yer verelim. Başlangıcımızı 0-100 olarak yapalım. Kronometremiz şu an sayıyor. Otomatik bir araç. Vites geçişlerini şu an hissetmiyoruz. Kronometreden de gördüğünüz gibi şu an tam olarak 100'e ulaştık. Aracın detaylarını şimdi paylaşacak olursak, bilgisayar ekranında gördüğümüz lastik basıncı görüyorum şu anda. Lastik basıncı ile birlikte radyatör sıvı sıcaklığı, yağ ısısı, akü şarjı ve onunla birlikte AdBlue seviyesi. Bu kesinlikle önemli bir ölçüm miktarı. Çünkü AdBlue'ya hiçbirimiz dikkat etmiyoruz günlük yaşantımızda. Alışkın olmadığımız bir sistem. Mazotun ek bir sistem olduğu için tüp veya benzin kullanıcıları belki bir miktar aşina olabilirler iki farklı sistemi aynı anda kullanmaya ama dizel kullanımında kesinlikle böyle bir alışkanlık söz konusu değil. AdBlue sonradan ilave edilmiş ve bununla birlikte bir göstergesi olması kesinlikle insanların ihtiyaç duyduğu bir sistem. Bunun akabinde değineceğimiz bilgisayar sisteminde bir şey yer almıyor. Analog ve dijital olarak iki türlü kilometre göstergemiz mevcut.
Hareket halinde zaten diğer ışıkların veya diğer kontrollerin yapılması mümkün olmuyor. İki farklı bilgisayar sistemi var. İki farklı kayıt tutuyor. Sıfırlamanız yine size kalmış. Bununla birlikte şu an Ankara'dayız biz. Çekimlerimizi Ankara'da yapıyoruz. Ankara çevre yolundayız ve Ankara'da kesinlikle yollar pürüzsüz diyemeyiz. Şu an sesim size ne kadar geliyor veya dışarıdaki sesleri ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum. Ama birçok aracı Ankara'da denemiş olarak biri olarak söylemek gerekirse şu an araç motor sesi olsun, lastik, kışlık lastikler ayağında mevcut şu anda. Onlar olsun, bu kadar yüksek bir ses içeriye almıyor. Hatta şu an hemen hemen hiç almıyor diyebiliriz. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Şu an asfalt zeminde zaten yamalar mevcut. Onlardan da geçtiğimizde köprü üzerinden geçtik az önce mesela. Bunların sesleri size ne kadar iletiliyor bilmiyorum. Ama rahatsız edecek bir düzeyde değil. Bunu kesinlikle söylememde fayda var. Kesinlikle bununla birlikte aracın yakıt performansına gelecek olursak bu iç hacme, bu motor büyüklüğüne ve bu ağırlığa istinaden yakıt tüketimi oldukça ekonomik düzeyde yer alıyor. Çünkü eğer bu düzeyde bir araca binmek isteyecekseniz ve bu Jeep olacaksa, Amerikan Jeep'i olacaksa, şu anki bindiğimiz bir Amerikan Jeep'i değil. Yani buna hemfikiriz. Lakin bir Amerikan Jeep'ine binecek olursak bu yakıt tüketimi, yani ben mesela görüntülüyorum şu anda. Bilmiyorum kamerada ne kadar net çıkıyor ama 6.1 litrelik bir yakıt tüketimi mevcut. Yani bunu şehir içi tüketiminde görmeniz çok düşük olasılık. Ben onun için şu an bu araçtan gayet memnunum. Yalnız ufak tefek isteklerim var mesela bu araçla ilgili. Bunu 2021 modelinde daha bir, hatta üst paketlerinde daha bir kompakt olarak, daha bir sınıf olarak sundular. Ve bununla birlikte aslında benim istediğim düzeltmeleri yaptılar. Bu araç 2020 model bir araç. Dediğim gibi 1.6 Multijet Renegade Longitude modeli. İşte ortadaki iki koltuğun arasındaki kolçak sistemi olsun, paketine istinaden dijital klima sistemi olsun. 2021 modellerde bir güncellemeye gidildi. İşte karartma aynası. Bunlar hep bir paketiyle alakalı durumlar tabii ki. Hak vereceksinizdir siz de. Araç şu an 95 binde kullanılmış, bir nevi de yıpratılmış bir araç ama ona rağmen araç şu an diri ve kesinlikle kiralık bir araç olduğunu belli etmiyor. Ben çok fazla kiralık araç kullandım. Bu benim ikame aracım. Videonun başında da değindim.
Kiralık araç olmasına rağmen diğer sınıflarda yıprandığını kesinlikle hissediyorsunuz. Ama bu araç şu an çok daha diri ve yıpranmamış bir araç. Çünkü kalitesinde, iç kalitesinde buna özen göstermişler. Koltuk kılıfları olsun, iç dizaynındaki trimlere kadar kesinlikle kaliteli malzeme kullanmışlar. Yani eğer yakından çekecek olursak kapı kollarında zaten görüyorsunuz. Plastik kalitesi sert bir plastik. Kapı kollarında güzel bir döşemeyle birlikte bunu tamamlamışlar. Tekrardan 4 camın otomatik olduğuna ve her kullanıcının kendi camını kontrol edebildiğine değinebiliriz. Onunla birlikte iki tane otomatik aynamız var. Kapanabilir ve açılabilir sistemle kontrol edilebiliyor. Az önce motor tanıtımı yaparken kaputun size güven verdiğini söylemiştim. Şu an orta düzeyden bakacak olursak yolla hizasında kaputun sizin göz nizamınıza denk geliyor ve bu gerçekten beni şu anda güvende hissettiriyor. Çünkü kalıplı bir araba kullanıyorum ve ben bu arabaları kullanmayı seviyorum. Dediğim gibi 2020 model araçlarda paket dolulukları fazla değil. 2021'de güncellemeye gidildi. Şerit takibi, işte airbag arttırımı vesaire 2021 paketle birlikte güncellendi. Tercih ederken buna dikkat etmenizde fayda var. 2020 model aracımda şu an benim şerit takip sistemi bulunmuyor. Bulunmayan bir şey daha değineceğim. Uconnect sistemi var bu araçlarda. Normalde Fiat'ın multimedya sistemlerinde Uconnect olarak geçiyor. Multimedyayı indirmeniz gerekiyor. Yani eğer telefonunuzdan kontrol etmek istiyorsanız telefonunuza bu uygulamayı yükleyip multimedyayı kontrol edebiliyorsunuz. Lakin o uygulama Türkiye'de şu an kullanılamıyor. Bunun için uygulamasız CarPlay tarzında bir uygulaması mevcut değil. Bunu kesinlikle değinmemde fayda var. Onunla birlikte Bluetooth veya kablo bağlantısıyla telefonunuzdan görüntü, ses ve görüşme yapabiliyorsunuz. Onun haricinde multimedya sistemi ve radyo sistemi mevcut. Hoparlörümüz daha önce de kapıları tanıtırken ve kabin içini tanıtırken değinmiştik. Yani benim diyeceklerim aslında bu kadar. Ben araçtan kesinlikle memnun kaldım. Tüketim olarak, kullanım olarak ve sizi güvende hissettirmek ve Euro Cup testleri olarak inceleyebilirsiniz. Sizi kesinlikle tatmin edecek, Türkiye şartlarında tatmin edecek bir araç. Çünkü gerçekten Amerikan imzasını hala taşıyor. Bana soracak olursanız Avrupa mı, Amerikan mı, her türlü, her tarzda spor olsun, klasik model olsun, SUV tarzı araçlar olsun, ben Amerikan araçları kesinlikle tercih ediyorum. Bunu çevremde beni tanıyan herkes de çok iyi bilir. Amerikanlar Aracın hızlı gitmesinden yana yakıt veya işte tüketim olarak kesinlikle bakmazlar. Aracın imzasını taşıyan araçlar üretirler ve buna istinaden insan güvenliğini ön planda tutarlar. Yani Hızlı ve Öfkeli serisini izlediyseniz Dom'un orada kullandığı, Vin Diesel'in orada kullandığı araçlarda, klasik araçlarda bunlar ne olursa olsun aracın şaseleri gerçekten oldukça güçlü. Yani adam zaten orada bir sahnesi var. Jason'la karşı karşıya geldiği şaselerini kullanarak adamlar kavga yapıyorlar. Ama orada şöyle bir şey de var, handikap da var. Orada çift şase, yani güçlendirilmiş şase kullanılıyor aslında. Bunu kullanmasalar bile araçlar kesinlikle şaselerden güçlendirilmiş. Yani az önce kaputu tanıtırken gösterdim. Aralarda boşluklar ve şaseler kalın. Gerçekten kalın. Yani bunlar sizi tatmin edecek şeyler. Ha, evet haklısınız. Airbag'lerde eksiklerimiz var. İşte teknolojik olarak belli başlı eksiklerimiz var. Ama Amerikanlar zaten bu konuda gerçekten geriden gelen insanlar. Ve zaten bunu teknolojik olarak değil madde olarak, yani madde olarak sizi korumaya çalışıyorlar. Ve ben bu konuda gerçekten memnunum. Memnun kaldığımı da her seferinde dile getirmekten pişman olmuyorum. Ben eşime araç bakıyorum bu arada. <clears throat> Eşimin aracı kullanırken benim gözümün arkada kalmasını ben istemiyorum. Bu sebepten ötürü ben bu aracı kesinlikle size tavsiye ederim. Eğer siz de eşinize böyle bir SUV araç istiyorsanız. Yani şu an çevreme baktığımda kadınlar genellikle SUV araç kullanıyorlar. Çünkü eskiden şöyle bir tabir vardı. Yani küçük arabalar genelde kadınlar kullanıyordu. <coughs> Bunun da sebebi şuydu. Trafikte daha rahat hareket edebilme, araç parkı zor bulma. Ya biz Ankara'da yaşıyoruz, İstanbul'da değiliz. Bu net. Bu da bir tartışma konusu gerçekten. Ama bununla birlikte bizim burada trafik kısmımız biraz daha elverişli, daha bir olanağa sahibiz aslında. Bütün evlerde otoparklarımız mevcut. Ve eğer kendinizi ve eşinizi güvende hissettirmek istiyorsanız ve kafanız, kulağınız, gözünüz arkada kalsın istemiyorsanız kesinlikle tercih edebileceğiniz bir sınıf araç, B sınıf araç. Bununla birlikte dediğim gibi değindim. Motor olarak olsun, işte parçalar olsun kesinlikle elinizin altında bulundurabileceğiniz veya kolaylıkla erişim sağlayabileceğiniz, ustadan sizi <clears throat> korkutmayacak bir araç. Araçta şu an kış lastikleri mevcut. Yani Ses, ben gerçekten korkmuştum ilk aracı aldığımda sesi yüksek gelecek diye. Desibellerden dolayı aslında performanslı bir lastik değil ayağındaki lastikler. Ama yalıtım güzel olduğu için bunun sıkıntısını yaşamıyorsunuz. Aracın virajlarında kesinlikle sizi korkutmuyor. Viraja girişi olsun, çıkışı olsun, savrulması olsun. Eşimle birlikte hatta denemeye biz vakıf olduk. Performansları beni kesinlikle tatmin etti. Etmedi desem yalan söylemiş olurum. Şu an hafiften engelli bir yoldayız. Çukurlar mevcut. Araçta kesinlikle bir trim sesi mevcut değil. Kesinlikle her çukura girdiğimde deniyorum. Yani kapılardan olsun, trimlerden olsun kesinlikle bir ses gelmiyor. Yani ufak bir tıkırtı bile duymadım şu ana kadar. Ve bu araç dediğim gibi 95 bin kilometrede olan bir araç.
27 Hearts Beats.